雷哟雷哟，打雷要下雨，雷哟雷哟，下雨要打。
Eslem'le Aden burada. Anneciğim hangisine binmek istiyorsun? Eslem. Canlı. Hangisi? Bunu mu anneciğim? Babam bilet alsın bize. Aden'le da burada. Aden'le hangisine bineceksin?
Yavaş yavaş babam yavaş.
Ben az önce ufak bir kaza geçirdik. Şu an macera parkındayız. Aden önde. Eslem'le Aden buna binecek. Aden binecek mi anneciğim? Eslem. Eslem'le Aden şu an karar veremedi neye bineceklerini. Aden bu olmaz anneciğim gel. Eslem hangisine bineceksin? Tamam. Buna mı? Uçağa binmek istedi Eslem. Hangi Aden sen de binecek misin anneciğim? Tamam. Ne bineceksin?
Kanalı çekiyoruz biliyor musun çocuklara? Hadi geçin. Eslem.
Eslemlerin, Adenlere uçağa bindi şu an.
Aden. Bay bay. Eslem bay bay. Aden bay bay. Babacığım Eslem bay bay.
Eslem.
Aden. Aden. Eslem.
Evet, şimdi hareket edecek.
Eslem. Eslem var. Burada ne var? Eslem var. Kalbim.
Babaya kalktı şu an. Evet, Eslem, Aden. Diyorlar şu an. Aden, Eslemlerin. Eslemlerden uçağa binmek istedi o kadar oyuncağın arasında. Eslem çünkü uçakları çok seviyor. Adenleri de çok seviyor çocuklar. Adenlara, Eslemlerin. <laughs> Onlar şu an hoppa. Adenlara, Eslemlerin. Uçak maceramız bitti.
Hangisine bineceksiniz anneciğim? Eslem buna binmek istedi ama arkadaşlar maalesef bu bozukmuş anneciğim. Eslemlerin, Adenlara bu bozukmuş anneciğim. Suları kesilmiş. Yokmuş. Artık başka oyuncağa binelim olur mu? Bu bozulmuş anneciğim. Bak bakayım. Bak gördün mü, suyu yok. İçine girmek yasak Eslem. Evet anneciğim, su yok bunun içinde. Aden de çok binmek istedi ama arkadaşlar oyuncağının içinde su yokmuş. Sular kesilmiş oyun parkında. Anneciğim çıkış o taraf değil ki.
Alo.
Hadi gelin başka oyuncaklara binelim. Eslem neden çarpışan arabalara binecek? Lerinle babası beraber bindi. Biz de Aden Lara'yla bindik. Aden Lara. Anneciğim. Eslemlerin babasıyla o tarafta. Eslemlerin babasıyla o tarafta bindi.
Nerede bebek? Bebek kayboldu.
Aden bebeğini kaybetti. Abisi bebeğini sakladı.
Anne.
Aden'le Eslem çarpışan arabalara bindi. Şimdi başka bir oyuncağa bindirecek babası. Fotoğraf çekilmek istedi. Hadi babanla fotoğraf çekilelim anneciğim. Aden Lara köpek balığına binmek istedi. O yüzden onu köpek balığına bindirecek babası. Hadi anneciğim gidelim. Aden'in ona yaşı bitmediği için buna bindi. Aden bebeğini elinden bırakmıyor. Aden düştüğü için bacakları birazcık yara oldu. Arkadaşlar çok canı acıdı. Bin ona anneciğim, istediğine binebilirsin.
Aşkım burası.
Hadi bakalım.
Bay bay. Eslem.
Bay bay anneciğim.
Bay bay.
İyi eğlenceler.
Bana bak. Eslem bay bay.
Eslem babasına el sallıyor şu an.
Eslem baba.
<laughs> Eslemlerin, Adenlara. Aden. Beğendiniz mi anneciğim? Beğendin mi? Eslem şu an oyuncağı döndürmeye çalışıyor.
Bakalım.
Bu orayı beğenmediği için şu yukarıya çıkıp aşağı inenlere bindiler. Adenlere. Aden. Aden onu beğenmedi. Aden de onu beğenmediği için buna bindi. Bu hemsemlerden dondurma yemeye gidiyor şu an. Şu an etrafı keşfediyor.
Doğru söylüyor.
Eslem şu an gölle. Eslem gölleri çok seviyor. O yüzden gölde güzel güzel vakit geçiriyor. Dondurmacı kapanmış arkadaşlar. Aden çok üzgün. Kapatmışlar anneciğim, geç kaldık. Dondurma seçiyor arkadaşlar.
Şimdi biz ne yiyorduk? Abi yenge vardı burada.
Efendim. Sakızı. Dondurmasını aldı. Sıra Aden'de. Aden'in anneciğim. Eslem'le Aden Bubble Game istedi.